Bilişim teknolojileri alanı. Bilgisayarlar 1980'li yıllardan önce sadece büyük firmalar ve uzman kişiler tarafından kullanılırken, özellikle 1990'lı yıllarda inanılmaz bir hızla yaygınlaşmıştır. Günümüzde bilgisayarlar, orta ve küçük işletmelerin yanı sıra evlerde kişisel kullanıcılar için de vazgeçilmez araçlar haline gelmiştir. Bilgisayarın insan yaşamına getirdiği devrim niteliğindeki bir başka boyut ise internettir. Önceleri birkaç bilgisayar arasında bağlantı kurma mantığıyla başlayan internet, bugün dünyanın her yerindeki bilgisayarlar arasında iletişim kurulmasını sağlar. Bu bağlamda okulumuzda bilişim teknolojileri alanı 2000 yılında kurulmuştur. Alan bünyesinde 4 adet 20+1 akıllı tahta bulunan bilgisayar laboratuvarı, 1 adet elektronik atölyesi ile eğitim öğretime devam edilmektedir.
Evet, şurada Command T84A mikrodenetleyicisinin çalışmasını uygulayabilmek ve anlatabilmek için tasarladığımız bir devre.
Bilişim teknolojilerinin Endüstri Meslek Lisesi'nde web programcılığı dalı, veri tabanı programcılığı dalı ve bilgisayar teknik servis dalları, teknik lisede ise web programcılığı dalı aktif olarak öğrenci almaktadır.
Mikrodenetleyiciyi kullanarak bir segment entegre edilmezse bu kodların kullanılmasının nasıl yapıldığını bu devre üzerinde anlatıyoruz.
Ülkemizde ve tüm dünyada sürekli gelişen ve genişleyen bilgisayar kullanımı, geleceği parlak alanların başında gelir.
Programımızı mikrodenetleyiciye yüklüyoruz ve burada normal kasetlerde de gördüğünüz power düğmesine bastığımızda nasıl çalıştığını buradan incelemesini yapabiliyoruz.
Bu alanda eğitim alarak meslek sahibi olmayı düşünen kişiler, mezun olduktan sonra iş bulmakta zorlanmaz. Web tasarımcıları, veri tabanı programcıları, teknik servis personeli ve ağ yöneticileri yurt dışında da mesleğini icra edebilir.
Tabii programı burada yüklemiyoruz. Programı yükleyebilmek için bir tane yazılım programımız var.
Ayrıca bu mesleği seçenler herhangi bir işletmede ücretli olarak çalışmanın yanı sıra kendi iş yerlerini de açabilirler.
Onu açıyoruz. Orada kodlarımızı yazıyoruz. Kodları yazdıktan sonra bir derleme işlemi yapıyoruz. O derlemeden sonra
Elektrik elektronik teknolojisi alanı. Elektrik elektronik alanı bugün diğer tüm alanları geliştiren temel ve üretken bir sanayiye dönüşmüş durumdadır. Alan bugün kendi tasarım ve teknolojilerini geliştirecek güce ulaşmıştır. Bu alan ürün ve teknoloji ömürlerinin giderek kısaldığı, hızlı değişen dinamik bir alandır. Alanın bu özellikleri, Ar-Ge araştırmalarının ve nitelikli personel istihdamının önemini artırmaktadır. Elektrik elektronik sektörü Türkiye'de montaj sektörü olarak başlamış, daha sonra özellikle 1990'lardan itibaren hızlı bir şekilde gelişerek 2002 yılında 3,5 milyar dolar ihracat gelirine ulaşmıştır. Orta ve büyük ölçekli firmalar olarak özellikle Marmara ve Ege bölgesine yayılmıştır.
Elektrik elektronik teknolojisi alanının kapsadığı meslekler: bobinajcılık, büro makineleri, elektrikli ev aletleri ve teknik servisi, elektrik tesisatları ve pano montörlüğü, endüstriyel bakım onarım, görüntü ve ses sistemleri, güvenlik sistemleri, haberleşme sistemleri, yüksek gerilim sistemleri. İnşaat teknolojisi alanı. 2000-2001 yılında okulumuzda eğitim ve öğretim faaliyetlerine yapı bölümü olarak başlamış olup, eğitim ve öğretim faaliyetleri artan bir ivme ile devam etmektedir. Yapının insan hayatında çok büyük önemi vardır. Günlük yaşantının her aşamasında yapı ile ilgili bir bölümü kullanmak gerekir. Daha iyi bir yaşama ve çalışma şartları, fonksiyonları iyi dizayn edilmiş bir yapı ile mümkündür. Bu itibarla inşaat sektörü diğer sektörlerin ana dinamosunu oluşturmaktadır. Hiçbir yatırım yoktur ki yapı ile başlamasın. Projesi iyi hazırlanmayan bir yapı işin başında fonksiyonunu kaybetmiş demektir. Aynı zamanda yapı ustasından kalfasına, mimarından mühendisine kadar komplike bir bütündür. Bu bütünün bir tanesinin eksikliği yapının işlevliğinin bitirilmesine sebep olur. Bu anlayışla inşaat teknolojisi alanlarında, inşaatın her alanında teorisinden pratiğine kadar bilgi ve yeteneğini kullanabilecek insanları yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Okulumuz inşaat teknolojisi alanında betonarme yapı sistemleri, ahşap çatı sistemleri, ahşap yapı sistemleri, yapı yüzey kaplamacılığı, yapı yalıtımcılığı dalları açıktır. Okulumuz inşaat teknolojisi alanından mezun olan öğrenciler, diğer alanlardan daha fazla oranda iş bulma, iş yapma imkanına sahiptirler. Ayrıca kendi başlarına iş yapabilecek ve yaptırabilecek seviyede yetiştirilirler. Makine teknolojisi alanı. Makine teknolojisi alanı ekonomik kalkınmanın temelidir. Alan ülkemizde ve dünyada hızla ilerlemektedir. Getirisi ve katma değeri de ekonominin lokomotifi durumundadır. Alanda istihdam imkanları oldukça çeşitlidir. Dünyada ve ülkemizde sektördeki kalifiye eleman sıkıntısı oldukça fazladır.
Okulumuzdaki makine teknolojisi alanında yer alan dallar: bilgisayar destekli endüstriyel modelleme, bilgisayar destekli makine ressamlığı, bilgisayarlı makine imalatı. Alanın iş bulma imkanları. Bilgisayar destekli endüstriyel modellemeci, modelleme yapan her türlü kamu ve özel sektör fabrikalarında, makine ve endüstriyel ürün tasarımı ve imalatı yapan atölyelerde, kalıp yapan, prototip yapan işletmelerde iş bulma imkanlarına sahiptirler. Kendi işletmelerini de kurabilirler. Bilgisayar destekli makine ressamı, bu mesleği yapan kişiler makine tasarımı ve imalatı yapan, her türlü imalat ve komple resimlerini bilgisayar ortamında çizebilen, bakım ve kullanım kataloğu hazırlayabilen teknik eleman olarak teknik büro, Ar-Ge ve tasarım birimlerinde kamu ve özel sektörde iş bulma imkanına sahiptirler. Bilgisayarlı makine imalatçısı. Her türlü makine imalatı yapan fabrikalarda, atölyelerde, otomotiv sektöründe, gemi makinalarında, talaşlı imalatta, makine bakım ve onarımcısı ve montaj elemanı olarak iş bulma imkanlarına sahiptirler. Kendi işletmelerini de kurabilirler. Metal teknolojisi alanı. Metal sanayi, küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşulları nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Bu özellikleri nedeniyle metal sanayi stratejik bir sanayi olarak ülkelerin ilgisini çekmekte ve bu sektör için devletler tarafından özel planlamalar yapılmaktadır. Hızla küreselleşmekte olan bu sektörde rekabet büyük yoğunluk kazanmakta ve sanayileşmiş ülkeler bu sektörün korunması ve rekabet gücünün geliştirilmesi için özel politikalar uygulamaktadır.
Metal teknolojisi alanı çerçeve öğretim programında kaynakçılık, ısıl işlem, çelik konstrüksiyon, metal doğrama dalları yer almaktadır. Mobilya ve iç mekan tasarımı alanı. Mobilya ve iç mekan tasarımı alanı, mobilya ve doğrama ile ilgili tüm iş kollarını kapsayan bir alandır. Bu alanda yer alan dallar, tasarım, imalat, üst yüzey işlemleri, oturma grupları döşemeciliği ve mobilya süslemeciliği dallarında öğrencilerin uzmanlaşmasına yönelik eğitim verir. Okulumuz mobilya ve iç mekan tasarımı alanında, iç mekan ressamlığı ve mobilya teknolojisi dallarında eğitim verilmektedir. Ahşap malzeme, kolay şekil verilebilen doğal bir malzemedir. Tasarımla oluşturulan form, bu doğal malzemeye biçim verdiğinde insan hayatını kolaylaştıran birçok ürün ortaya çıkarır. Tasarım ve imalatın bir arada bulunduğu bu alanda yaratıcı fikirler çok rahat hayata geçirilebilir. Eğitimini tamamlayan öğrencilerimiz, teknoloji mühendisliği fakültelerinde eğitimlerine devam edebildikleri gibi, mezun olduklarında almaya hak kazandıkları iş yeri açma belgesi ve ustalık belgeleriyle kendi iş yerlerini açıp üretim de yapabilmektedirler. Motorlu araçlar teknolojisi. Türkiye'de otomotiv sektörünün geçmişi çok eski değildir. Buna rağmen hızlı bir gelişme göstermiş ve şu anda Türkiye'de 3. sırada yer almaktadır. Türkiye'deki otomotiv üretim firmaları son teknolojiyi kullanarak üretim yapmakta, müşteri memnuniyetine ve hizmet kalitesine önem vermektedirler. Motorlu araç teknolojisi alanı, demir çelik, petrokimya, elektrik elektronik gibi sektörlerin gelişmesine öncülük etmektedir.
Okulumuzda motorlu araçlar teknolojisi alanı 1975 yılında eğitim öğretime başlamıştır. Alan bünyesinde gerekli donanımları ile birlikte 7 adet laboratuvar ve motor test cihazları bulunmaktadır. Motorlu araçlar teknolojisi alanında 4 dal bulunmaktadır. Otomotiv elektromekanik dalı, otomotiv boya dalı, otomotiv gövde dalı, iş makineleri dalı. Motorlu araçlar teknolojisi alanından mezun olan öğrencilerden yükseköğretime gitmek isteyenler, lisans yerleştirme sınav sonuçlarına göre teknoloji fakültelerinin otomotiv ile makine mühendisliği bölümlerine ve istedikleri alanlara tercih yapabilirler. Sınavsız geçişle meslek yüksekokullarının otomotiv alanına yerleşirler. Buradan mezun olanlar dikey geçişle yine otomotiv mühendisliği ve makine mühendisliğine yerleşebilirler. Aynı zamanda otomotiv fabrikalarında, yetkili servislerde, özel servislerde, TÜVTÜRK'te iş bulabildikleri gibi kendi özel iş yerlerini kurarak hizmet verebilirler. Tekstil teknolojisi alanı. Tekstil teknolojisi sanayi, küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşulları nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Bu özellikleri nedeniyle tekstil teknolojisi sanayi, stratejik bir sanayi olarak ülkelerin ilgisini çekmekte ve bu sektör için devletler tarafından özel düzenlemeler yapılmaktadır. Hızla küreselleşmekte olan bu sektörde rekabet büyük yoğunluk kazanmakta ve sanayileşmiş ülkeler bu sektörün korunması ve rekabet gücünün geliştirilmesi için özel politikalar uygulamaktadır. Okulumuzda tekstil teknolojisi alanında dokuma operatörlüğü dalı mevcuttur. Dokumacı, kumaş analizi ve tasarımı yapma, dokuma hazırlık ve dokuma makineleri kullanarak çeşitli kumaşları üretme bilgi ve becerisine sahip nitelikli kişidir. Görevleri, kumaş analizi ve tasarımı yapmak, atkı ve çözgü ipliğini hazırlamak, çözgü ipliklerini haşıllamak, tahar planı hazırlamak, armür planı hazırlamak, çözgü iplikleri lamel gücü ve taraktan geçirmek, dokuma makinesini çalıştırmak, kumaş hatalarını kontrol etmek, makinenin temizlik, basit bakım ve onarımını yapmak.
Tekstil alanında çalışmak isteyenler, özel sektördeki tekstil fabrikalarında, triko, çorap ve örme atölye veya işletmelerinde, iplik fabrikalarında, desen bürolarında, dokuma, atölye ve işletmelerinde ve tekstil satış noktalarında çalışabilecekleri gibi kendi atölyelerinde de çalışabilirler. Tekstil alanı mezunu olan bir kişi, Türkiye'de yaygın olarak çalışma imkanına sahiptir. Tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanı. Tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanı, insan hayatı için yaşamsal önem taşıyan suyun şartlandırılması ve tüketimini gıda ve ilaç gibi maddelerin soğukta muhafazasını ve yaşam için sağlıklı, konforlu ortam şartlarının oluşturulmasını amaç edinmiştir. Günümüzde konfor şartlarının oluşturulmasında standart donanım haline gelmiş ısıtma, havalandırma ve iklimlendirme cihazları kullanılmaktadır. Bu cihazların üretimi, bunların servis hizmetleri ile büyük hacimli binalara iklimlendirme tesislerinin kurulması ve işletilmesi, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanının önemli iş kollarıdır. Meslek lisesi düzeyindeki kurumlarda eğitimi verilen alan ve dallara ait diplomalar 4. seviye meslek grupları içinde yer almaktadır. Tesisat teknolojisi ve iklimlendirme programında yapı tesisat sistemleri, soğutma sistemleri, iklimlendirme sistemleri dalları yer almaktadır.